Dördüncüsü ise anlam kurmak. Bu başıma neden geldi değil, tamam. Bu başıma geldi ama bununla ne yapabilirim diye sormaya başlamalısın. Travma kontrolünün dışındadır, doğru mu? Ama iyileşme süreci senin kontrolündedir. O yaşadığın şey seni tanımlamaz, evet. Ama sen onunla ilgili yeni bir anlam inşa edebilirsin. Bu anlam mesela başkalarına destek olmak olabilir. Kendine daha şefkatli olmak olabilir. Bu anlam hayatına yeni bir yön vermek de olabilir. Beşincisi ise vücudunu dinlemelisin. Travma sadece zihinde oluşmuyor ki. Aynı zamanda bedeninde de iz bırakıyor. Kaslarında, nefesinde, yorgunluğunda, hatta uykunda bile iz bırakıyor. Bu yüzden bedeninle çalışmak da çok önemlidir. Yürüyüş, dans, nefes egzersizleri, sana ne iyi geliyorsa bu iyi gelen şeylerle yeniden bedenini güvenli bir yer haline getirebilirsin. Altıncısı ise iyileşmenin doğrusal olmadığını bilmeliyiz. Bugün iyi hissedip yarın tekrar kötü hissedebilirsin. Bu geriye gitmek değildir. Bu iniş çıkışlar iyileşmenin ta kendisidir. Her zaman ileriye gitmeyeceksin ama her zaman yürümeye devam etmelisin. Yedincisi destek almaktan çekinme. Bazen tek başına yürümek çok zor olur. İşte bu noktada psikolojik destek almak bu süreci çok daha sağlıklı hale getirir. Travma konuşuldukça, paylaşıldıkça etkisini kaybetmeye başlar. Bir uzmandan destek almak iyileşmenin yükünü tek başına taşımamanı sağlar. Unutma, travma seni tanımlamaz. Ama onunla nasıl baş ettiğin hayatın geri kalanını şekillendirir. En küçük adım bile hiç başlamamaktan iyidir. Belki yaşadıkların kolay değildi. Belki hala bazı geceler uyuyamıyorsun. Bazı kelimeler seni tetikliyor. Hala bazı anlar sanki yeniden yaşanıyor gibi hissediyorsun. Ama şunu bil. Bu duyguların hepsi iyileşme sürecinin bir parçası. İyileşmek geçmişi unutmak değildir. Onunla yaşamayı öğrenmektir. Bu süreç mükemmel düz bir çizgide ilerlemeyecek. Bazen geri dönersin, bazen duraksarsın ve en önemlisi devam edersin. Unutma, küçük adımlar da adımdır ve sen her adımında biraz daha güçleniyorsun. Bu yol sana ait. Hızına da sen karar vereceksin. Yeter ki kendine sabırla, anlayışla ve şefkatle yaklaş. Kendine iyi bak, hoşça kal.